Merhabalar. Hepimiz biliyoruz ki gündemimizde olan korona virüsü hakkında türlü türlü yazılanlar var. Türlü türlü şeyler okuyoruz ve gerçekten tehdit oldukça fazla. İnşallah Rabbim tez zamanda hepimize güzellikler verir ve bir an önce bu virüsü de sapasalim ülkemizden göndeririz diye düşünüyorum. Tabii ben virüsün tanımı ya da virüs nedir, niye geldi, nasıl oldu bunlardan bahsetmeyeceğim. Ben her zamanki gibi daha manevi yönünden bakıyorum olaya. Neden böyle bir şey geldi sizce başımıza, hiç düşündünüz mü? Çünkü her şeyi unuttuk, saflığı unuttuk, sevgisizlik çoğaldı, dejenere olmuş ilişkiler. Yanımızdaki arkadaşımıza bile yabancı olduk. Eşimizle, sevgilimizle aynı mekanda oturduğumuz zaman telefonlarımız elimizde olan süreçler yaşıyoruz. Yalan almış başını gidiyor. Çocuk cinayetleri, tecavüzler, ensest ilişkiler. Yani dünya bir kötülüğün içindeydi son dönemlerde ama bir de şöyle bir şey vardı. İnsanlar uyanmaya başladılar. Yani kıyam, kıyamet, uyanış demek esasında. İnsanlar kendileri için meditasyonlar yapmaya başladılar, yogalar yapmaya başladılar, yirmi bir günlük olumlamalar yapmaya başladılar. Yani bir tarafta kötü, bir tarafta iyi enerjiler vardı. İyiler yani uyananlar, kıyam edenler, Kıyam suresine göre kıyamet, kıyam edenler e, uyanışlarını gerçekleştirmek için faaliyetlerde bulundular. Ne oldu? Kötülük ve iyilik şu anda karşı karşıya arkadaşlar. Yani bir tarafta kötü, bir tarafta iyiler var. Kötüler bu virüsü yapanlar, iyilerse bizler gibi güzel düşünüp güzel söz söyleyen ve olumlu bakanlar olmalı arkadaşlar. Bu zamana kadar belki sevip de seni seviyorum diyemediğimiz kişileri mi hatırlamadık? Evde kendi başımıza kaldığımızda, yalnızlığımızda kendimizi çözdük. Belki kul hakkına girdik, hak yedik. Belki bunun için telafidir, hakkını helal et diyebiliriz. Belki kırdığımız bir gönlü arayıp sorup ben seni çok üzmüştüm zamanında diyerek ondan yine hakkını helal et lafını alabiliriz. Bu şekilde bunun için aslında diyorlar ya Allah'ın sopası yok. Evet, Allah'ın sopası yok. Allah'ın sopası yok ama Allah işte bu şekilde bize bazı değerleri, bazı şeyleri göstermeye çalışıyor arkadaşlar. O yüzden güçlü olmalıyız.
Sevgi dolu olmalıyız. Kendimize güvenmeliyiz. Çevremize güvenmeliyiz. Kendimizi, çevremizi korumak için farkındalıklı olmalıyız. Gerçekten durum ciddi. Dışarılara çok fazla çıkmamalıyız. Eğer ki çok önemli bir işimiz varsa çıkabiliriz ama onun dışında gitmemeliyiz. Ve Allah inşallah hepimizi uyananlardan olmayı nasip eder. Tabii bir de şöyle bir şey geldi aklıma. Yine bir söz var. Uyanmak isteyeni bir şekilde uyandıran olur elbet diye bir söz vardır. Çok da severim bu sözü. Hepimiz uyananlardan olalım. Dünya şu an bu zor durumu yaşıyor ama bu zor durum aslında bizi en iyi potansiyelimize çıkartmak için. Çünkü zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Her şerrin arkasında bir hayır vardır diye düşünecek olursak bu şerdeki hayrı görelim arkadaşlar. Manevi anlamda hayrı görelim. Ne yapabiliriz? Nasıl davranabiliriz? Zaten bunu ufak ufak şu anki hayatlarımızda görüyoruz. Daha bir kenetlendik. Birbirimize nasılsın demeyi unuttuğumuz günlerdeyiz şu anda. Ama birbirimize nasılsın diyoruz. Herhangi bir haber aldığımızda grup mesajları olsun, Instagram olsun paylaşıyoruz, bilgilendiriyoruz. Farkında mısınız? Kenetlendik. Yani biz olmaya başladık. Daha duyarlı olalım. Hepimize geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Sevgiler. Hoşça kalın.